Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün günlerden cumartesi ve Ramazan ayının ilk günü. Hepinize öncelikle hayırlı Ramazanlar diyorum. Hafta sonunuz umarım güzel geçiyordur. Tuttuğunuz oruçların, ettiğiniz duaların kabul olması dileğiyle umarım arkadaşlar gönlünüzden geçen şeyler sizlere nasip olur. Bugün sizlerle birlikte DLS'de ne yapıyoruz abi? Bugün güzel bir içerikte karşınızdayız. Bugün DLS'deki transfer listesini tamamen satın alıyoruz. Neden böyle bir manyaklık yapıyorum? Çünkü tüm oyuncuları benim satmam gerekiyor. Yani satıp satıp oyuncularla birlikte arkadaşlar benim antrenman XP'si elde etmem gerekiyor. Antrenman XP'sinden kastım olan şeyleri zaten biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar ne varsa hepsini satın alacağım. Bu videoya güzel bir like bekliyorum. 14.444 coins'imiz var. Biz de ne isteyelim abi? 1400 like isteyelim. Zaten bayağıdır gelmiyor ama yarın çok güzel bir derbi videosu gelecek. Derbi videosunu da izlemeyi muhakkak unutmuyorsunuz. PES Mobile'de derbi videosu gelecek. Yapabilirsem arkadaşlar Ramazan ayı boyunca haftaya da tatil. Günde 2 video atmaya çalışacağım. Ayaz Game Tr 2 kanalına da abone olmayı unutmayın. O da orada FIFA Mobile videoları çekiyorum. Çok kısa bir şekilde son olarak bahsetmek istediğim bir konu var. Gece yayınlarını sahura kadar, tam sahura kadar demesem de 1.30'a kadar falan TikTok'ta yayında oluyoruz. Açıklama kısmına ben linkini bırakırım. TikTok'ta canlı yayınlarımıza katılmak isteyen dostlarımızı, kardeşlerimizi, abilerimizi beklerim. Şimdi ne yapıyoruz? Transfer listesinin tamamını satın alacağız. Bakın tamamını diyorum. En son gizli oyuncu açacağız. Icardi var. İşte burada oyuncular var. Ne var ne yok hepsini alacağız. Hatta buradaki oyuncuları bile alacağız arkadaşlar. Ona göre düşünün. İlk başta Misso ile başlayacağız abi. Aldığımız oyuncuları da geri satacağız tabii ki de arkadaşlar. Çünkü biz kadromuzu genişletmeye çalışıyoruz. Kadromuzu yükseltmeye çalışıyoruz. Coins, moins artık ne var ne yok hepsini satın alacağız abi. Paraya kıyacağız. Yaklaşık 14.000 coins harcayacağız. Mehdi Taremi de var burada. Onu da satacağım. Ondan sonra Suso'yu satacağım. Baya baya satacağım. Ve geldik buraya. Burada da özel bir konum var. Yaygından <laughs> ne çıkarsa alacağım. N'Golo Kante. Şimdi arkadaşlar Ivan Cavallero geldi. Kante için bir Kante alayım mı almayayım mı? Chat. Bak. Kante'yi alayım mı almayayım mı? Lütfen yazınız. Lütfen yazınız. Bu kadroda Kante iş yapar mı CM'de? Galiba N'Golo Kante. Bak N'Golo demiyorum. N'Golo Kante alınır mı almaz mı? Şimdi onu da sizlere bir yorumlara bırakın. Ben yorumlarınızı okuyacağım. N'Golo'yu alıp almadığım konusunda bir tek burada Arap ustaları kalacak. Keşke burayı da tamamen satın alabilseydim ve buradan hiçbir şey bırakmamış olsaydım. Gerçekten çok ilginç bir durum söz konusu. Maurice Icardi alalım. Aldığımız oyuncuları da satacağız da. İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Keşke coins kasma böyle güzel olabilse de böyle görevler yapsak, güzel güzel işler başarabilsek gerçekten muazzam olur. N'Golo. Bak N'Golo Kante'yi de alacağım çünkü bu challenge abi. Ama satıp satmayacağım ama sizler karar vereceksiniz. Hayır dedik abi. N'Golo Kante'yi satıp satmayacağıma YouTube'dakiler karar veriyor. İşte karşınızda mükemmel bir oyuncu N'Golo Kante. Gayet güzel. Coins bırakmadık ya birader. Coins bırakmadık. İnanılmaz. Coins bırakmadık. Galiba buradan gelen oyuncu Karim Benzema. Çünkü bir tane gizli oyuncu challenge yapmıştım. Oradan Karim Benzema gelmişti. Onu en son açacağım abi. Ben buradan bakayım.
Bak abi bir şey diyeceğim. Kulübüm kısmından geliştirmediğim var mı? Sağlık var. Sağlıktan sonra konaklama var. Galiba konaklama mı yapsam, antrenman mı yapsam? Oyuncu alımını yapabilirim abi 300'e. Ondan sonra ticari genişletirim. En son ise diğerlerine bakarım abi. Tüm tesislerimi yükseltebilirim diye bahsini geçmiş olayım. Ne yapıyoruz? İlk başta ajana gidelim bence ya, ajan. İlk başta efsanevi oyuncumuza gidelim. Bakalım efsanede ne verecek? Muhtemelen verdiği efsanenin de Jort olacağını düşündüğüm için Insigne forma numarasını tanıdık. Gerçekten bilmiyorduk kardeşim. DLS 22 bilmiyorduk kanka. Vallahi bilmiyorduk. İyi ki söyledin. İyi ki söyledin abi. Şimdi Insigne'yi de aldık ama Insigne'yi satacağız abi. Insigne'yle de işim olmayacak. Şu gizli oyuncuya gelmeden önce aldığım oyuncuları serbest bırakayım. Bunların hepsini antrenman XP'si olarak kullanacağız. Fredrik Mitso. Aslında 11 oyuncuyla online maç yapsam kaybederim abi. Net kaybederim. Kaleci de var. Neyse. Madem öyle arkadaşlar, bir dakika. Aldığımız oyuncularla bir tane de maç yapalım ya. Bence bu daha güzel olur gibi. LB'de alalım abi. Kim var kim yok alalım. Mehdi Taremi'yi de alalım. Ivan Caballero'yu da alalım. N'Golo Kante. Şöyle yapalım. N'Golo'yu da aldık mı abi? Aldık. Mauricio Icardi, Taremi böyle yer değiştir abi. Değişik değişik varyasyonları denemeye devam edelim. Sağ beke seni aldım. Suso'yu aldım. Böyle yaptım. Başka var mı bir şey? Galiba yok gibi. Hatta Zakaria'yı buraya alayım da Zakaria belki iş yapar. Kaç tane oyuncu aldım? Bunlarla bir tane online maç yapalım ya. Kaybederiz herhalde ama olsun. Bir tane oyuncum kaldı. Onu da gizli oyuncu olarak alacağız. Muhtemelen Karim Benzema'dır. Son 4.49 2055 coins verdim. Transfer listesinin tamamını boşalttık. Dün buna benzer bir oyuncu almıştım hesabımda. Karim Benzema olma ihtimali çok yüksek. Evet, Karim Benzema.
Signing to take them to the next level.
İşte kaçırmayacağınız bir oyuncu ve Karim Benzema. Şimdi buradan inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Hiçbir şey bırakmadık. Hiçbir şey bırakmadık. İnanılmaz. Karim Benzema'yı da alacağım da nereye oynatacağım onu bilmiyorum. Ben stopere oynatmam. Caballero. Kante burada defans oynasın da abi çok kısa ya. İnanılmaz kısa. Peki 12. ligde bu kadroyla maç yapmayan da ne bileyim. 12. ligde bu kadroyla maç yapmayan da ne bileyim, bizi paramparça ederler. Biraz ooo, inanılmaz beşli geldi de.
Welcome to this eagerly awaited meeting of these two teams to on the 5-2-1-2.
Niye böyle geldi bilmiyorum. 3 milyon 303 bin. Mourinho.
They'll be looking to stop their opponent's attack and break away with efficiency.
Kanka maçtan falan çıkmıyorsun değil mi? Bak çok değişik bir kadroyla geliyorum. Ne yapacağını da bilmiyorum. Lorenzo Insigne. D'Ambrosio. Abi üzerime geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ki. Karim Benzema.
Is this a goal?
Geliyormuş. Neden böyle bir şey yaptı ki peki? Bu arada beni yeneceğini zannediyorum zaten arkadaşlar ki kadrom buna elverişli değil. Pek kaleci bende. Güzel.
The keeper collects that one.
Audero.
N'Golo, N'Golo yetiş N'Golo.
By the keeper.
D'Ambrosio. N'Golo Kante.
Is Suso.
Suso çok güzel yere Mehdi Taremi'ye doğru. İranlı. Offside gibi. Karim Benzema offside yok. Karim Benzema bunu kaçırmaman lazımdı Karim. Karim abi.
Let's take another look at that wonderful save.
Kaçırmaman gerekiyordu. Zakaria kullanmasın abi. Buradan kullanabilecek oyuncum var mı? Mauricio Icardi ve Suso var. Nedense içim bir Suso'ya gitmedi değil. İyi keserse neden gol olmasın? Oy kötü kestik. D'Ambrosio. D'Ambrosio kaleci. Alisson Becker. Gerard Pique iyi yere gönderdi.
Away by Piqué.
Hatta çok güzel yere gönderdi. Lionel Messi kanada oynadı. Suso'ya doğru Suso'dan.
Sterling.
Raheem Sterling, Raheem Sterling, D'Ambrosio. Bomboş kaldı ama taç, korner, taç dedim ben de. Ya zor maç olacağı kesin fakat rakibim de yani biraz alavere dalavere işler yapıyor herhalde. Maçı oynamıyor gibisinden.
It's a brilliant volley.
Üstten dışarıda bu arada iyi pozisyonda. Gerçekten iyi pozisyonda. Transfer listesi tamamını aldık galiba buradan Kante dışında.
Keeper plays it short.
Ay Kante. Biraderim ne yapıyorsun? Bak Ronaldo uzaktan atar.
He goes for goal.
Kante ne yapıyorsun sen? Abi rovaşet atamıyorsan bırak bu işleri, kurban olayım sana.
Replay will give us a closer look.
Bak ya. Vallahi zorla kaçınıyoruz ha biz bugün. D'Ambrosio.
Well timed there. Great.
Çok güzel yer ama Insigne yetişene kadar abi. Insigne yetişene kadar hata yapar mısın? Lütfen please. Come on baby, golü yedik.
What a chance.
Golü yedik.
Well struck. What a goal.
Vallahi golü yedik. Tahmin ettim zaten.
Manager will really be pleased with his efforts for the goal.
Yani golü yememek.
Let's hope for more of the same.
Karim Benzema. Mitso. Peki Suso kanat bomboşsa kanka oynamaz mısın? Orada D'Ambrosio var. Insigne'ye doğru. Insigne içeride Benzema bomboş. Ön direk koşusu her zaman gol getirir ama bırak ön direği abi, koşu yok. Kaleci çıkar abi. Kaleci bunu telafi eder de. Mehdi.
Well played. And we're entering stoppage time.
Ya kötü yere gönderdim.
It's half time.
İlk yarı 1-0.
The chance for managers to have their say.
İlk yarı 1-0. Ya zaten rakip keyfi oynuyormuş gibi bir hissiyat uyandırdı arkadaşlar.
It's the second half. That's it.
Ben de bu kadroyla çıkmam da absürt ya, yemin ederim.
Can they turn it around? Salah fancies his chances from here.
Tabii arkadaşlar bir challenge yapıyoruz.
Saved by the keeper.
Bu challenge'ın hepsini de yapalım. Evet al abi, al abi, al abi. Madem o kadar iyisin, o kadar iyi niyetlisin. Biz Lorenzo Insigne'ye top düşerse yetişir. Yetişir demedik mi?
Senior.
Lorenzo Insigne gole gidiyoruz. Lorenzo, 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 Benzema. Akrep vuruşu Benzema.
Square. Great finish there. It's a skilled master.
Benzema akrep vuruşu.
But to pull off a fine volley like that, and you're always going to be troubling the goalkeeper.
Fena gitmiyoruz abi, fena gitmiyoruz.
Passed inside. Nice work there.
Here's Suso.
Suso iyi yere gönderdik mi Benzema? Ah be Benzema. Ay bu arada annem iki keredir diğer telefonumdan arıyor benim. Herhalde onu açmam lazım.
Icardi now.
Icardi. Insigne çok güzel yere Tarami'ye gelir diye düşündüm ama olmadı Alisson.
And it's back to the keeper. Headed on.
Tarami. Korner olursa gol şansım olur ama olmadı.
Now Ramos.
Maç 1-1. Maçın uzamaya gitmesini de istemiyorum açıkçası.
Confident pass.
Çok uzatmalarla da uğraşmak istemiyorum. Şimdi Karim Benzema. Karim Benzema çok iyisin.
And here's a chance.
Karim Benzema. Sen Benzema'sın.
This is a world-class finish.
Sen Benzema'sın.
2 goals today from this exciting player.
Karim Benzema.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether they'll have some momentum for another goal.
Fena bir ilerleyiş yok. 2-1 öndeyiz. D'Ambrosio. Full güçlü bir rakibe karşı bu oyunu oynamak da gerçekten kıymetli.
Icardi now.
Mauricio Icardi. D'Ambrosio. Çok güzel yere gönderdik. Suso.
Passes it to the outside.
Harika. Mehmet Tarami'ye doğru. 3 gelir mi? İçeriye Benzema'nın koşuşunu gördüm. Benzema'ya gelirse 3 neden gelmesin? 3 neden gelmesin?
Good behind that.
İnanılmaz bir kurtarıştı. Gerçekten inanılmaz bir kurtarıştı ve güle güle diyoruz. Elveda diyoruz. Bu kadroyla kazanmayı başardık. Şimdi arkadaşlar satmam gerekenleri ben satayım. Özellikle satmam gereken oyuncular var. Mitso güle güle kondisyon yaptık. Teknik direktör, kalecilik, teknik direktör ne alaka? Teknik direktör, lan teknik antrenör Zakaria, kondisyon. Seni de böyle yaptık abi. Fena değilsin. Mehdi Taremi güle güle. Şimdi abi ben Mauricio Icardi'yi satmam lazım zaten. Bu garanti. Bankoların bankosu. Yalnız N'Golo Kante kalsın mı? Şimdi Benzema'yı da satmak istiyorum arkadaşlar. Insigne de gitmeli abi. Çünkü ilk başta bir kadromu fullleyeyim. Önce bir kadromu fullleyeyim. Benzema ve Kante'den hangisi kalsın yorumlara bırakmayı unutmayınız. Benzema ve Kante'den hangisi kalsın? Ben yorumlarınızı bekliyor olacağım, okuyor olacağım. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.